Bu kız, hızlı trenle bir etkinliğe giderken eski sevgilisinin aniden yanına oturduğunu görünce çok şaşırdı. Onu orada görmekten pek memnun değildi. Sonra birden peruğunu çıkardı. Bu da çocuğu şok etti. Yavaşça yüzünü kremle silerek makyajını çıkardı. Koyu teni bir anda solgun bir hale büründü. Ardından bir lens takma aparatıyla yumuşak lenslerini yerleştirdi. "Benim için mi makyaj yapıyorsun?" diye sordu çocuk. "Hayır, bir tanışma etkinliğine gideceğim," diye cevap verdi kız. "Yani yeni birini mi buldun?" diye sordu çocuk. Kız cevap vermedi ve yüz maskesini karıştırmaya başladı. Bir anda çocuk karışımı aldı ve ona yardım etti. "Senin sevgilin var mı?" diye sordu kız. "Var," dedi çocuk. Ardından kız maskeyi aldı ve yüzüne uygulamaya başladı. Çocuk ona bakmaya devam edince kız uyardı. "Bana öyle bakma." Ama çocuk aldırış etmeden bakmaya devam etti. Kız boynuna kolyesini takmakta zorlanıyordu. Yine çocuk devreye girip ona yardım etti. Kolyeyi taktıktan sonra ikisi de sessizce oturdu. Kız maskesini çıkardı ve çocuk onun güzelliğini övdü. Kız rujunu sürdü ve trenden inmeye hazırlandı. Trenden indiğinde çocuk onun peşinden koşarak eski bir fotoğraflarını gösterdi.